Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Discord videosuna hoş geldiniz. Sünger Bob görevi geldi ve yedi yüz Discord ORBS veriyor bizlere. Fakat görev birazcık karışık çünkü bize bir oyun oynatıyor ve oyun içerisinde puzzle'lar vesaire var. üç adet tuğla toplamamızı istiyor. Video içerisinde bütün çözümlerini göstereceğim en kısa yolla nasıl halledersiniz diye. yirmi iki Aralık tarihine kadar bu görevi yapmanız gerekiyor. Yabancı izleyenler de dikkat etsin bu söyleyeceğime, lütfen burayı atlamayın. Arkadaşlar kullanmanız gereken V P N United States yani Birleşik Devletler veya Amerika Birleşik Devletleri V P N'i. Eğer ülkeniz Amerika dışındaysa bu V P N'i kullanmazsanız bu görev sizlerde gözükmeyebilir. Bundan bir sonraki videoda da bin dört yüz Discord ORBS kazanma videosu gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın lütfen. İkisini aynı gün içerisinde atacağım zaten. Şimdi hızlı bir şekilde görevimize başlayalım ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve Discord sunucumun linkini açıklama yorum bölümüne bırakacağım. Katılmayı lütfen unutmayın. Zaten abone olursanız kanalıma ücretsiz bir şekilde çok çok sevinirim. Şimdi SpongeBob görevini bulduk. Zaten ben yan hesabımda yaptım göründüğü gibi. Buradan ödülümü aldım. Şimdi kendi hesabımda Launch Quest in Discord dedim arkadaşlar. Öncelikle başlamadan önce ben bir ses düzeyden sesi azaltmak istiyorum. Çünkü bayağı bir yüksek gelebilir. Tamam, azalttım. Şimdi oyunumuz açıldıktan sonra direkt start'a basıyoruz ve burada bize üç adet şanslı tuğlayı toplayın diyor. Hızlı hızlı anlatacağım. Normalde oyun içerisinde eğlenmeniz gereken şeyler de var fakat bizim ona ihtiyacımız yok. İlk olarak arkadaşlar şu kemiği bir alıyoruz. Tek diyoruz. Bu kemik sayesinde köpeği uyandırmadan şu anahtarı almamız gerekiyor. O yüzden kemiği şu şekilde batırıyoruz yapışkana. Sonra tekliyoruz. Bakın burada köpeğin ağzına koyduk kemiği. Anahtarımızı aldık. Şimdi burada normalde böyle paralar falan var. Bunları dilerseniz alabilirsiniz. Fakat bunların orbs kazandırmayla alakası yok. Sadece oyundan zevk almak istiyorsanız. Onun dışında etrafta da paralar var tabii ki. Ama bizim amacımız videoyu hızlı bir şekilde devam ettirmek. O yüzden anahtarımızı buraya soktuk. Bakın burası çok önemli. Bu kutuyu açmazsanız devam edemiyorsunuz çünkü. Buradan bir cannonball alıyorsunuz. Ve bunun içerisine koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu arada isterseniz dediğim gibi bunu çekersiniz, buradan paraları toplarsınız falan. Bunların hepsi sadece eğlence amaçlı, haberiniz olsun. Hatta şuradaki şifreyi çözmedim ben kendi hesabımda falan. Şimdi bunu çektim. Yan hesapta özür diliyorum. Şimdi hemen karşıya geçelim. Çünkü buradaki işimiz bitti. Zaten ilk tuğlamız da burada mevcut. Tuğlayı aldık, take dedik ve bire üç oldu göründüğü gibi. Dilerseniz hatta buradaki paraları falan da alabiliyorsunuz sonradan ama onlarla uğraşmaya gerek yok. Hemen ilerleyelim. İlk aşamada sağ taraftakini yapabiliriz ama ben tuğlamı koyayım şuraya da hemen. Tamam. Sağ taraftaki daha kolay çünkü sol taraftakine göre. Hızlı şekilde buraya da yapalım. Ben kendim buldum bu arada. O yüzden birazcık uzun sürdü ilki. Bakalım bu kaç dakika sürecek. Şimdi burada yapmamız gereken üç defa bu karakterlerin yapmış olduğu ses kayıtlarını tekrar tekrar yapmak. Mesela bakın ilk olarak ortadaki, sonra soldaki, sonra sağdaki, sonra ortadaki çaldı. Yaptım ve doğru sıralamayla yaptığım için bir parça açıldı. bir, iki, şöyleydi galiba. Bak yanlış yaptım mesela çünkü konuşurken dikkat edemedim, anladın mı? Şimdi tekrarlıyor.
Tamam, bu sefer ezberledim. Gördüğünüz gibi doğru yaptım. Şimdi daha zor gelecek. Evet, biraz karıştı ama sanırım gördüğünüz gibi yaptım. Tamam. Videodayken biraz odaklanmak sıkıntı oluyor. Şimdi burada da başka şeyler de var. İşte buradan mesela şunları alabiliyorsunuz vesaire. Bunlar çok önemli değil dediğim gibi. Orbs vermiyor bize ama ben yine de göstereyim bazı şeyleri. Mesela bunu açtığınızda bunu hızlı bir şekilde almanız gerekiyor kapanana kadar. Vesaire vesaire. Bunlar çok önemli değil dediğim gibi. Hatta şurada bir yer vardı, açılıyordu. Ha, şura mesela. Falan filan. Neyse, almaya gerek yok. Devam edelim. Şimdi diğer taraftaki görev normal olarak en zoru gibi gözüküyor. Fakat o da zor değil aslında. Gelmişken şu parayı da alalım bari. Evet, geldim. Şimdi burada ateş etmeniz gerekiyor. Mesela ateş ederek şunları topluyorsunuz ama fakat bu düşmanların size yaklaşmaması da gerekiyor. Öncelikle bu düşmanları öldürüyorsunuz. Sonra parayı alabilirsiniz tabii ki. Tamam. Paralara da ateş ederseniz paralar gelir. Ama dediğim gibi önemi yok. Şimdi bizim asıl amacımız şurada üç defa şunları öldüreyim, öyle anlatayım. Çünkü yaklaşmamaları lazımmış. Tamam. Şimdi şuradaki beyaz engelleri üç defa açmak. O yüzden gözleri ateş ediyoruz. Bakın ilk gözümüz burada. Gördüğünüz gibi ilk gözü kırdık ve açıldı. Şimdi devam edelim. Hatta buradaki paraları falan da alabilirsiniz. Oyun bize onu istiyor. Fakat dediğim gibi gerek yok. Bizim amacımız şu düşmanları öldürüp sonra gözü kırmak arkadaşlar. Maalesef bu görev mobilde yapılmıyor bu arada. Mobilden giren arkadaşlar soracaktır. Diğer gözümüz de onun arkasında zaten. Gelmişken paraları da toplarım keyfi olarak. Önce şunları öldüreyim. Sağdaki parayı alalım. Mermi içinden geçiyor. <laughs> Tamam. Gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi tuğlaya almaya gideceğiz arkadaşlar. Hatta şunları da kıralım. Gelmişken. Tamam. Tuğlamızı ateş ettik, aldık. Büyük para onu da aldık, tamam. Bak vuruyorum mesela şu an. Vurmuyor muyum ya? Heh. Ya dediğim gibi o önemli olsaydı birazcık kanser olabilirdi oyun. Ama şu anda gayet kolay bir şekilde aldık. Şimdi üç tuğlayı koyduktan sonra arkadaşlar SpongeBob bize arkasını dönüyor ve buradan bir not çıkıyor. Gördüğünüz gibi görevimiz başarıyla yapıldı. Grade olarak B aldık çünkü bütün paraları toplamadık. Dilerseniz bunu tekrar oynayabilirsiniz ama şuradan da başarımlarınızı kontrol edebilirsiniz. Mesela quest complete dediği için hiçbir şekilde başka bir şeye ihtiyacımız yok. Evet. Buradan leave leap claim reward diyoruz ve yedi yüz Discord Orbs'umuzu alacağız arkadaşlar. Şu şekilde koyalım bunu yerine.
Evet. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bence altı dakika kısa bir süre bu görev için. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.